Sanatı önce kendim için yaparım, sonra başkaları ya da toplum için. Kedi uzanamadığı ciğere pis murdar dermiş. Sanatla müzikle ilgim alakam tamamen hobidir. Vallahi sanatla ilgilenmekten çok keyif alıyorum, eğleniyorum, zevkli. Yaptıklarım pek çoğuna hitap etmiyor, ilgi çekmiyor, beğenilmiyor, anlaşılmıyor, alay konusu oluyor, gülüyorlar, hatta küfrediyorlar. Olanlar bunlar böyle apaçık. Hayvanca ölüm metal sanatçıları favorimdir. Brutal Death Metal. Dinlemenizi tavsiye ettiğim ilk sanatçı Sifilik'tir. Kesinlikle çok beğeneceksiniz. Favori sanatçım Sifilik ve eserlerimi Sivaslı birlikte dinliyorum. Ölüm metal sanatçılarını çok beğeniyorum. Sifilik favorimdir. beş yüz kişilik sülalede sanatın herhangi bir dalıyla ilgili bir tek kişi yok ve tepeden bakıyorlar, hor görüyorlar hepsini. Kafir sülalemin tümünde sanatın bir dalına ilgi yok ve burunları havada. Geleneksel sosyal medyadan en ufak bir destek, yardımlaşma yok bana. Ancak gene de gayet iyi, güzel duyurdum ve yıllardır duyuruyorum Allah'ın mesajını, tekliğini, birliğini. Sanat eserlerimle, tekilcelerimle, sözlerimle. Ana mesaj bu. Allah tek, başka tanrı yok. Her şey Allah için. Ben büyük keyif alıyorum sanatla ilgilenmekten. Yeterli. Ulus Ankara'da müzik enstrümanı satan mağazalardan biriyle ilgili anılarımdan. Satıcı aynen bana şöyle demişti. Kırarım bu sazı. Şimdiki aklım olsa telefoncu dükkanı açıp çok para kazanırdım. Yani bunların sanat müzik anlayışları sadece paradan ibaret. Lanet olsun hepinize. Ajdar'a deli manyak diyorlar, gülüyorlar. Magazincilerle konuşmalarını izledim, dinledim videolarda. Aklı başında yerinde düzgün konuşuyor. Kendini ifade ediyor mantıklı bir şekilde. Ona deli diyenlerin kendileri çok mu akıllı? Doktorları da sanatçıları da iyi bilirim. Beni Ajdar Anık'a benzeten çok oluyor. Gülünç ve delice buluyorlar. Ajdar Anık bir sanatçıdır tüm samimiyetimle. Sizin dalga geçmelerinize, gülmelerinize inat. Tarkan, Sezen Aksu, Ajda Pekkan ne kadar sanatçıysa Ajdar Anık da o kadar sanatçıdır benim gözümde tüm samimiyetimle. Ajdar çok özgün bence. Ona deli manyak hasta diyenler çok mu akıllı? Ferhat Göçer'e benzetilmektense Ajdar olmayı yeğlerim bin kez.
Ajdar Anık'la alay edenlere, küfredenlere, gülenlere, dalga geçenlere, aşağılayanlara inat, Ajdar'ın tarafındayım. Siz önce kendinize bakın. Hazreti İsa'nın sözüdür. Seni ikiyüzlü. Önce gözündeki merteği çıkar, sonra kardeşinin gözündeki çöpü çıkarırsın. Müjdede İncil'de geçer. Sanatçıyım diye kibirlenerek gezinenlerin biyografilerine bakar, bin tane falsolarını, kötü taraflarını bulurum. Ajdar'la dalga geçip aşağılayanlar önce kendilerine baksınlar, kendilerini eleştirsinler. En acı gerçek, üretemiyoruz neredeyse. Mesela ben müzik, sanat, edebiyat alanında kesinlikle değişik şeyler yapıyorum. Üretiyor muyum, üretebiliyor muyum? Onlar tartışılır hepsi. Ancak kesinlikle değişik, farklı, özgün şeyler yapıyorum. Bunları genelde kabul ediyorlar zaten. System of a Down diye Amerikalı bir sanatçı var. En çok etkilendiğimdir. Vincent Van Gogh gibi yaşadığım zamanın ötesine geçtim. Van Gogh yaşarken kıymeti bilinmeyendi ve otuz yedisinde ölendi. Ve en az yirmi otuz yıl daha ömrü olsaydı, yaşasaydı eğer, kendi gözleriyle, duyularıyla şahit olacaktı sanatının etkisine. Hedefim sanatımın etkisini yaşarken görmek. Etrafımın hiçbiri inanmıyorlar bana en ufak. Müzik sanat eserlerimin hiçbirinde gelecek umut görmüyorlar. Beğenmiyorlar kısaca. Bol bol da dalga geçiyorlar, gülüyorlar, aşağılıyorlar. Bense eminim Allah'tan. Onlar geçmiş, ben geleceğim. Gelecek benim, Allah'ın izniyle. Önce sanat sanat için yapılır, sonra toplum için bana göre. Genç Hitler Max isimli filmden. Sanat artı politika eşittir güç. Ferhat Göçer büyük adammış onlara göre. Onlar da büyük adamlar, Ferhat Göçer de büyük adammış. Neden? Çünkü hem üniversite mezunuymuş, doktormuş, cerrahmış, hem de müzisyenmiş, sanatçıymış, müzikle ilgileniyormuş, okur yazarmış, eğitimliymiş. Bu geri zekalılara anlatamıyorum. İstedikleri kadar küfretsinler, sövsünler, hakaret etsinler, köstek olsunlar, kösteklesinler, baltalasınlar, önemli değil, önemsiz. Müzikte, sanatta, yaratkanlıkta, üretkenlikte fazlasıyla iddialıyım. Hatta çok iddialıyım. Hayal gücüm geniş, düşleme kapasitem yüksektir kesin. Eserlerim çığır, derya, umman, okyanus kesinlikle. Yepyeni bir çığır açmışım yahu kesincez. Müzik sanat piyasasındaki eskiden günümüze gelen şarkılara, türkülere bakıyorum, dinliyorum şöyle. Hepsinin modaları geçmiş. Demodeler kesinlikle. Eserlerim bambaşka, değişik, acayip.
Küfür de ediyorlar, dalga da geçiyorlar, alay da ediyorlar, gülüyorlar da, sövüyorlar da, hakaret de ediyorlar bir sürü. Ancak ben mutluyum bu müzik sanat eserlerini yapmış, üretmiş olmaktan, ortaya çıkarmaktan kesinlikle. Beni mutlu ediyor, keyiflendiriyor, eğlendiriyor. Yeterli. L D P seçim bildirgesinden alıntıdır. L D P Kültür Bakanlığı'nı kapatarak kültür ve sanat faaliyetlerini tamamen vakıflara ve özel sanat kurumlarına bırakacaktır. Aynı zamanda tüm kültür ve sanat faaliyetleri gelir vergisinden ve K D V'den muaf tutulacaktır. Tümüyle aynı fikirdeyim. Kimsenin haberi yok, kimse tanımıyor, kimse bilmiyor. Çoğu beğenmiyor açıkçası, beğenmiyorlar, kabul ediyorum. Ancak çok keyif alıyorum. Hobi. Dünyada milyonlarca sanatla uğraşan insanlar var. Hepsi ünlü mü, zengin mi? Varsın beğenmesinler. Ben dinliyorum evde, ofiste. Yeter. Bizde hiçbir şey yok. Bilimin B'si de yok, aklın A'sı da yok. Akıl bilimi savunanlarda da yok. Kafa yok, kafalar çalışmıyor. Felsefe, sanat, üretim, üretkenlik, yaratkanlık, orijinallik hiçbiri yok. Namaz, oruç, abdest, umre, hac, dua, her türlü yalan yanlış, riyakarlık, sahtekarlık var. Besim Tibuk, devlet tiyatroları, opera ve balesi, senfoni orkestrası ve benzeri kuruluşların özelleştirilmesini veya kapatılmasını öngörmektedir. Toplum kendi sanat kurumlarını kurmada ve yaşatmada özgür bırakılacaktır. Dolayısıyla Kültür Bakanlığı ve buna bağlı sanat kurumları da yok. iki bin beş çok önemli bir senedir benim için. Bir sürü yüzlerce binlerce Müslüman, inanan, üretken, yaratkan müzisyenler, müzikle sanatla ilgilenen, üreten var ve bulurum zannediyordum sınıflarımda, okullarımda, mahallemde, şehrimde, Ankara'mda, hatta ülkemde. Sıfır. Çok tam yanılmışım. Neredeyse hiçbir şey üretemiyoruz. Çok üzücü, çok kötü. Mesela ben değişik farklı şeyler yapıyorum ya da yapmaya çalışıyorum. Müzik, sanat, edebiyat, sinema, siyaset alanında. Ancak çoğundan küfür yiyorum, dalga geçiyorlar, gülüyorlar. Gene de çabam, gayretim devam ediyor. Sanata, sanatçılığa, özgünlüğe, yaratkanlığa tepeden bakarlar. Hor küçük görürler, deli manyak diye bakarlar. Mühendisliği, doktorluğu, hakimliği, makamları ve benzeri üstün görürler, gözlerinde büyütürler. Sonra da Atatürkçüyüz, çağdaşız ve benzeri derler. Taptığınız atalarınızın zıttına. Lafla peynir gemisi yürümez sözü tümüyle palavradır, uydurmadır. Sözler, hitabet, sözlü ifade, konuşma, söyleme, tonlama, uygun biçimde uyarma, isteme, dileme, talep çok önemlidir ve çok etkilidir. Gerçekten hitabet bir sanattır. Ustalaşana, ustasına dünya kainat uyar.
iki bin beş çok önemli bir senedir benim için. Hayat gayemi belirlediğim senedir. Önceliğim müziktir, sanattır. Aynı zamanda en acı gerçekle yüzleştiğim senedir. Yapayalnızmışım. Tek dostum, arkadaşım varmış, o da Allah'mış. Allah'ın adamıymışım. Allah'ın arkadaşıymışım. Sadece Allah. otuz beş yılda çok muhterem bir tek insanla tanıştım. Çok faydalı öğütleriyle öğütlendim kendisinden. Karşılık beklemeden, karşılıksız, beş kuruş almadan müzik sanat dalında yol gösterdi, önümü açtı. Allah trilyon kere razı olsun. Allah çıkardı bu adamı karşıma. Ankara ile ilgili bir tek iyi insan aklıma geliyor. O da Emrehan Halıcı Bey. iki bin on ikide karşılıksız verdiği tavsiyelerle, öğütlerle müzikle ilgili önümü açmıştır. Sağ olsun, teşekkür ediyorum kendisine. Çok büyük iyilik yapmıştır. İyilikleri hatırlarım. Nankör değilim kesinlikle. yüzde doksan müzik, sanat ve din hakkında konuşuyorum ve lafı devamlı mesleğe getiriyorlar. Meslek çok önemliymiş. Mesleksiz olmazmış. Parasız, işsiz olmazmış. Emekliliği bekliyorlarmış. Ben mesleksizim. İlkokul mezunuyum. Hatta kreş mezunuyum. Topunuzun canı cehenneme. Koskoca sülalede beş yüz kişide sanatın herhangi bir dalıyla uğraşan bir tek kişi bile yok. Tümüyle dinsiz, sanatsız, riyakar, münafık, sapık bir sülalem var. Havalarından, kibirlerinden, gururlarından da geçilmiyor. Hepsi son derece kibirliler. Yazık gerçekten, çok yazık. Gerçek sanatçının halini gerçek sanatçıdan başkası anlayamaz, anlayamıyor yazıktır ki. Zaten boşuna dememişler. Her şey olabilirsiniz ancak sanatçı sanatkar olamazsınız. Damdan düşenin halini sadece damdan düşen anlıyor yazıktır ki. Kabul etmeseniz de gerçek bu. Hepiniz mebus olabilirsiniz, vekil olabilirsiniz. Hatta reisi cumhur olabilirsiniz fakat sanatkar olamazsınız. Bu ünlü sözün tefsirini yapıyorum. Gerçekten sanatçı olmayı başaran hepsini başarabilir, gerçekleştirebilir demektir. Sanat böyle bir şeydir. Sanat demek yaratıcılık, farklı, yeni şeyler üretmek, yapmak demektir. Sanatçılık yenilikçiliktir. Ancak yazıktır ki sanatla uğraşanların neredeyse yüzde yüzü taklitçiler, gelenekçiler, görenekçiler ve aynısını çalıyorum, aynısını söylüyorum diye övünen tipler. Sanatsızlar. Bunlar nasıl sanatçı, müzisyen anlamıyorum. Gitsinler tüccar olsunlar, iş adamı olsunlar, memur olsunlar, işçi olsunlar, eşeğin siki olsunlar, ananın amı olsunlar. Ama sanatla, müzikle ilgilerini kessinler, bitirsinler. Pislikler, dışkılar, onun bunun çocukları.
Benim sülalemde beş yüz kişi yoktur şimdi yaşayan. İşlerinde bir tane sanatla uğraşan yok yazıktır ki. Bir de tepeden bakıyorlar, hor görüyorlar uğraşanları da. Havalarından da geçilmiyor. Biz doktoruz, mühendisiz, askeriz, memuruz ve benzeri. Yıllarca okuduk, çalıştık gibi. Bizim milletin mizah anlayışı da yoktur, espri anlayışı da yoktur. Küfredene gülünür, gülerler. Böyle geri zekalıcadır, aptalcadır. Mecazlar, kinayeler, ironiler, tezatlar, iğnelemeler, edebi sanatlar hep yanlış anlaşılır, yanlış algılanır. Milletimiz kısaca böyledir, düzdür. Mecazlar, kinayeler, benzetmeler, ironiler, edebi sanatlar genelde yanlış algılanıyor ve tersine anlaşılıyor. Onun için sürekli, çoğunlukla ve genellikle somut, nesnel, gerçek anlamlı, mantıklı, duygusal dışı kendimi ifade etmekteyim. Allah'ın gerçeklerine göre. Bilim yok, felsefe yok, sanat yok, yaratıcılık yok, düşünmek, akletmek yok, icat, yenilik yok, yeni hiçbir şey yok. Bunlara verilen değer, kıymet de yok, sıfır. Varsa yoksa para, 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 daha çok para. Böyle bir yerde zamanda bir tek başıma kalmışım yazıktır ki. Yazık, çok yazık. yirmi yılda bir Allah'ın kulu çıktı. İkincisi yok yazıktır ki. Kendisi eski bakan Allah'ın dilemesiyle önümü açtı ve müzikle sanatla ilgili yararlı güzel nasihatler verdi bana. Allah çıkardı o kulu karşıma. Allah'ın işi. Mantıklıydı, matematikçiydi, kompleksizdi, mütevaziydi. Kimse tanımıyor, kimsenin haberi yok, kimse dinlemiyor, kimse bilmiyor. Ancak gene de sanat, müzik, sinema, senaryo üretmeye, türetmeye devam. En kötü ihtimal kendimi tatmin etmiş oluyorum, arkamda bir şeyler bırakmış oluyorum. Hepsi Allah rızası için, Allah için. Yüzlerce yeni dinsel, bilgisel, sanatsal terimler, kelimeler, sözler, sözcükler üretmişim, üretiyorum, türetmişim, türetiyorum. Kendileri çoğu en ufak yeniliğe, doğruya, gerçeğe karşılar. Bana da çoğu geri zekalı, salak, angut, mal, beyinsiz, aptal, kafasız demekte. Projeler, programlar, üretimler. iki yüz yirmi şarkı, sekiz yüz söz tekilce, bin altı yüz saz motifi, yüz elli senaryo taslağı, yirmi hükmetmen yönetim ilkeleri, tekilceler, çoğulcalar, okunan Öztürkçe Kur'an, onlarca makale, yüzlerce yeni dinsel, bilgisel, sanatsal terimler, kelimeler, sözler, sözcükler. Sanat sanat içindir, ondan sonra sanat toplum içindir. Yani sanat, sanat için toplumdadır. İlerlemeyi sağlayacak budur.
Dinsiz bir sülale, sanatsız bir sülale, sapık bir sülale, münafık bir sülale. Nasıl böyle bir sülaleden çıkmışım şaşıyorum. Hayat felsefeleri daha çok ev, araba, arsa. Hayat felsefem ahiret için güzel işler, Allah rızası. yirmi yıldır soruyorum. Neden bu kadar zıtız? Anne tarafı akrabalar, baba tarafı akrabalar, doktor, asker, mühendis, memur. Bir tane sanatla uğraşan yok. Sanatçıları da hor görüyorlar. Bir erkeğe elli kadın ahir zaman hadisine göre günümüze kadar yapılmış kadınlarla ilgili aşk, meşk sanat eserleri anlamsızlaşacak. Bu milletten dahi de çıkamaz, sanatçı da çıkamaz, bilim adamı da çıkamaz. Çünkü Allah münafık, müşrik, kafir milleti sapıklıkta bırakıyor. Sivaslı Efkarlı Metal Müzik Topluluğu özgür metal müzikle yeni bir çığır açtım. Yeni bir çığırım, deryayım, ummanım, okyanusum. Bir tür arabesk yapıyorum. Süren metal, progresif metal icra etmekteyim, üretmekteyim. Sanatı severim, sanatçıyı, sanatkarı korurum. Her şey Allah için.